Herkese merhaba. Şimdi de La Fontaine masallarından seçmeler okuyarak devam edeceğiz. Bu sanırım part iki oluyor. Elimdeki kitap çocuk kitabı olduğu için hikayeler çok kısa. Umarım hoşunuza gider. Hemen başlıyoruz. İhtiyar Aslan. Ormanların kralı, bütün hayvanlara korku salan o korkusuz aslan, gün gelmiş yaşlanmış, elden ayaktan düşmüş. Mağarasında güçsüz, dermansız öylece yatıp eski güzel günlerini hatırlıyormuş. Hey gidi gençlik günlerim diye iç çekip duruyormuş. Aslanın artık iyice yaşlandığı, güçten düştüğü haberinin ormanda kulaktan kulağa yayılması çok uzun sürmemiş. Daha düne kadar aslanın önünde korkudan tir tir titreyenlere bir cesaret gelmiş. Onun bu güçsüzlüğünden cesaret bulmuşlar. Önce at ziyaretine gelmiş aslanın. Vay koca aslan, şu düştüğün hallere bak. Ama hiç üzülmüyorum biliyor musun? Sen de az çektirmedin bana demiş. Üstüne üstlük bir de çift atıp aslanın göğsünü itmiş. Sonra bir zamanlar mağaranın yakınlarına bile yaklaşamayan kurt gelmiş ziyarete. Geçmiş olsun aslan kardeş. Duydum ki pek zavallı hallere düşmüşsün. Görmeden inanmak istemedim. Ee, bir zamanlar bana dünyayı nasıl da dar etmiştin hatırlıyor musun? Şimdi işler değişti. Şimdi işler değişti deyip aslanın bacağından kocaman bir ısırık alıvermiş. Kurt gittikten sonra öküz gelmiş. O da diğerlerinden aşağı kalır mı hiç? Söyleyeceklerini bir çırpıda söyledikten sonra boynuzunu vurup çekip gitmiş. Zavallı aslan mahzun, bitkin, mağarasında öylece yatmaya devam etmiş çaresiz. Bir taraftan başına gelenlere üzülüyor, diğer taraftan da eski güzel günlerini hatırlayıp teselli buluyormuş. Tam o sırada eşek belirmiş mağaranın kapısında. O da gelip tekme atacak aslanı aklınca. Aslan, bu kadarı da fazla deyip son gücüyle ayağa kalkmış. Yok demiş. Tamam yaşlandım. Elden ayaktan düştüm ama bu kadar da değil. Hepsine tamam derim belki ama senden tekme yemek en beter. Daha ölmedim ki. Bir kez güçten düşerseniz düşmanlarınızın da eline düşersiniz. Diğer hikayemiz Kurnaz Kedi ile Yaşlı Fare. Ünü dört bir yana ulaşmış, Kurnaz mı kurnaz bir kedi varmış. Öyle yaman bir kediymiş ki bu. Elinden bir uçan bir de kaçan kurtulabiliyormuş ancak. Elbette bu durumdan en çok etkilenenler de kedilerin baş düşmanı olan zavallı farelermiş. Bu kedinin yapmadığı eziyet kalmamış fareleri. Deliklerinden çıkmayı bırakın, burunlarını bile uzatamaz olmuşlar. Neredeyse nesilleri tükenecek hale gelmiş zavallıların. Fareler de bakmışlar bak. Fareler de bakmışlar baş edemiyorlar bu bela ile. Razı olmuşlar artık kaderlerine. Çıkmaz olmuşlar deliklerinden. Bir süre sonra kedi bakmış, ortada tek bir fare bile yok. Sıkılmaya başlamış. Her yeri aramış, taramış, tek bir fare bile bulamayınca, eh ben bilirim sizi ortaya çıkarmasını dedikten sonra ölü numarası yapmaya karar vermiş. Gitmiş bir kalasın ucuna tırnaklarıyla tutunarak asmış kendini. Fareler deliklerinden kafalarını çıkartıp şöyle bir bakmışlar. Kediyi öyle asılı görünce ortalığı bir sevinç dalgası kaplamış. Kim bilir yine bir peynir mi çaldı ya da başka bir densizlik mi yaptı da böyle cezalandırdılar. Tanrı belasını verdi sonunda diye sevinip tek tek çıkmışlar deliklerinden. Ortalıkta dans etmeye başlamışlar. Kedi de fırsat bu fırsat deyip tutunduğu kalısı bırakmış. Dalmış farelerin arasına. Kaçışmış fareler yine deliklerine ama ne fayda. Kedi yine amacına ulaşmış. Arkalarından da meydan okumaya devam etmiş. İstediğiniz kadar kaçıp saklanın deliklerinize. Elbet bir yolunu bulup hepinizi tek tek çıkaracağım o delikten. Sizin gücünüz benimle baş etmeye yetmez. Boşuna böyle bağırıp çağırmıyormuş kedi. Gerçekten de bir süre sonra başka bir oyun planlamış. Kendini bembeyaz una bulayıp hamur teknesinin içine atmış. Boşa gitmemiş tabii ki bu kurnazlığı da. Fareler teker teker yine çıkarmışlar başlarını. Yavaş yavaş yaklaşmaya başlamışlar hamur teknesine. Yaşlı farelerden biri hemen uyarmış onları. Canını seven yaklaşmasın oraya. O un yığınını hiç gözüm tutmadı. Sonra bizim kurnaz kediye doğru bağırmış. Kara kedi, akıllı mı sanıyorsun sen kendini? Değil una bürünmek, Un çuvalına bile girsen kandıramazsın artık bizi. Kurnazlık para etmez bazen, karşındaki daha zeki ise senden. Çok bilgi bir söz. Bir sonraki hikayemiz eşeğin aklı. Eşek bir gün efendisinin köpeğine nasıl davrandığını fark etmiş. Küçücük köpek sürekli efendisinin kucağında oturuyormuş, okşanıyormuş, yediği önünde, yemediği ardındaymış. Peki ne yapıyordu böylesine hürmet, böylesine sevgi görüyormuş köpek? Nedir benim bu kadersizliğim? Onca yükü taşıdığım yetmezmiş gibi sırtımdan da sopa hiç eksik olmuyor. Bir de şu köpeğin yaşadığı hayata bak. Nedir sanki bu köpeğin marifeti? Kuyruğunu sallayarak gidip kucaklarına oturmak mı? Buysa bütün yaptığı, bundan kolay ne var ki? Ben de yaparım diye kendi kendine söylenip durmuş. Sonra da aklına böyle bir fikir geldiği için öylesine sevinmiş ki eşek, değmeyin keyfine gitsin. Sahibinin uygun zamanını gözlemeye başlamış. Köpeğin yaptıklarını yapacak, böylece sahibinin gözüne girecekmiş sonunda. Efendisinin keyifli bir zamanında bütün sevimliliğini takınıp yavaşça sokulmuş. Pat diye oturmuş kucağına. En kadife sesiyle öyle bir anırmış ki yer gök inlemiş. Niye uğradığını anlamayan adam fırlamış yerinden. Buradan siz hayvan, öldürmek mi niyetin beni, ne zannedersin sen kendini diye bağırarak kalkmış ayağa. Sonra ne mi olmuş? Tabii ki zavallı eşek öyle bir sopa yemiş ki bir daha hiç kimseye özenmemeye, hiç kimseyle uğraşmamaya söz vermiş kendi kendine. Kendini bilmez, özenirsen köpeğe, katlanmak zorunda kalırsın köteğe. Özlü sözler gerçekten müthiş. Sıradaki hikayemiz kurbağa ile fare. Bir gün şişman, yağlı, göbekli bir fare göl kıyısına gelmiş. Çevreyi şöyle bir kolaçan ettikten sonra gidip bir ağacın dibine yatmış. Düşlere dalmış. Derken kulağına gelen bir ses ile yeniden dünyaya dönmüş.
Konuşan göldeki kurbağalardan biriymiş. Biraz hoşbeş ettikten sonra kurbağa fareyi evine yemeğe davet etmiş. E, farenin daveti kabul etmesi için yemek sözünü duyması yeterliymiş. Malum bizim fare biraz boğazına düşkünmüş. Kurbağa da öyle bir anlatmış ki, bizim yemeklerimizi mutlaka tatmalısın fare kardeş. Ömründe böyle lezzetli yemekler yememişsindir eminim. Hem dostlarına, torunlarına anlatacak da anıların olur demiş. Fare teklifi kabul etmiş etmesine ama aklını kurcalayan bir nokta varmış. Sizinle yemek yemek benim için bir onurdur kurbağa kardeş. Ancak ufak bir sorunum var benim. Çok iyi yüzme bildiğim söylenemez. Sizin evinize nasıl gelebilirim ki? Düşündüğün şey bu olsun fare kardeş demiş kurbağa. Bir koşu gidip bir saz koparıp gelmiş. Şimdi demiş. Bu saz ile senin bacağını benimkine bağlayacağız. Ben yüzeceğim, sen de bana bağlı olduğun için benimle birlikte sürükleneceksin. Fare biraz endişelense de harika yemeklerin hayaliyle çok da düşünmeden kabul etmiş öneriyi. Kurbağa farenin bacağını kendi bacağına bağlayıp yüzmeye başlamış. Başlarda güzel güzel yüzüyorlarmış ama sonradan işin rengi değişmiş. Kurbağa fareyi gölün derin sularına doğru sürüklemeye başlamış. Fare panik içinde, ama böyle konuşmamıştık kurbağa kardeş. Bu yaptığın dostluğa sığar mı demiş. Kurbağa kıs kıs gülerek yanıt vermiş. Bütün o sözler o zamandı fare kardeş. Artık durum değişti. Bir ziyafete gittiğin doğru ama ziyafeti ben kendime vermeye karar verdim. Onlar gölde bu şekilde çırpınırken gökyüzünde kendini avarayan atmaca onları görmüş. Bundan güzel fırsat mı olur diyerek süzülüp gölde çırpınmakta olan fareyi kapmış. Tabii ki fareyle birlikte bacağına bağlı olan kurbağayı da. Hainlik ederseniz başkasına, sizin de başınıza gelir sonunda. Sıradaki hikayemiz At ile Geyik. Çok, çok eski zamanlarda atlar henüz insanların emrinde çalışmıyormuş. Diğer vahşi hayvanlar gibi ormanlarda boş boş dolaşıp Başıboş yaşıyorlarmış. Gönüllerince geziyor, otluyor, o kır senin, bu kır benim, yaşayıp gidiyorlarmış. Atlar böyle mutlu yaşarken, olacak bu ya, geyikler atlara öyle bir kazık atmış ki sormayın gitsin. At hiç bunun altında kalır mı? İntikamını almak için uğraşmış, didinmiş ama nafile. Geyik çok hızlı, mümkün mü onun hızına yetişmek? Geyik ile baş edemeyeceğini anlayan at, insanoğlundan yardım istemiş. Sen kurnazsın, yardım et bana demiş. İnsanoğlu kabul etmiş bu teklifi. Atlamış atın sırtına, kem diye bir şey koyup ağzına, almış dizginleri eline. İnsanoğlu zekasını kullanmış, at da gücünü ve hızını. Böylece tuzağa düşürüp geyiği almışlar atın intikamını. At insanoğluna teşekkür edip evine dönmek istediğinde insanoğlu itiraz etmiş. Birlikte iyi bir ekip olduk. Ne yapacaksın ormana dönüp de? Gel bir ahır yapayım sana burada. Sonra bol bol ye, iç, yat, keyfine bak. Akılsız at kanmış insanoğlunun bu sözlerine. Nereden bilsin aslında neler kaybettiğini. İntikam almanın keyfi büyük olsa da değer mi hiç özgürlüğünü kaybetmeye? Ahır, yular, eğer derken özgürlüğü gitmiş elden. Üstüne üstlük bir de insanoğlunu sırtında taşıması icap etmiş. Böylece çaresiz, ölünceye kadar insanoğlunun kölesi olarak yaşamaya devam etmiş. Basit şeyler için özgürlüğümüzden vazgeçersek köle olarak kalırız sonsuza dek. Sıradaki hikayemiz Kurt, Keçi ve Oğlak. Bir gün anne keçi ormana taze ot yemeye gidecekmiş. Gidecekmiş gitmesine ama aklı da evdeki oğlağında kalacakmış. Malum kurt her an pusuda, zayıf anlarını kollar dururmuş. Çağırmış oğlağını yanına. Bak demiş, şimdi benim ormana gitmem gerekiyor. Sen evde kalacaksın. Hiç kimseye kapıyı açma sakın. Mutlaka parolayı söylemesini iste. Parola da şaşkın kurt. Kapıyı açmam sana olsun. Bu parolayı söylemeyeni eve almayacaksın. Tamam mı demiş. Oğlak annesinin söylediklerine sessizce Dinleyip başıyla onaylamış. Onlar bu şekilde konuşurken oradan geçmekte olan kurt anne keçinin söylediği her şeyi duymuş. Böylece parolanın ne olduğunu da öğrenmiş. Ama zavallı keçi bunu nereden bilsin? Çekmiş kapıyı, çıkmış evden. Hain kurt beklemiş bir süre anne keçinin uzaklaşmasını. Sonra yavaşça yaklaşmış yuvaya. Numara yaparak sahte bir sesle keçi gibi meylemiş. Oğlak annesi geldi zannederek koşmuş kapıya ama sonra annesinin söylediklerini hatırlamış. Parolayı söylemeden açmam kapıyı sana demiş. Kurt kendinden emin bir şekilde elbette biliyorum parolayı. Parola şaşkın kurt, kapıyı açmam sana demiş. Ancak bizim oğlakçık çok zekiymiş. Şüphelenmiş durumdan. Kapının deliğinden şöyle bir bakıp parola, parola doğru ama inandıramadın yine de beni. Beyaz bacağını göster yoksa açmam demiş. Kurtlarda beyaz bacak ne arar? Kurt pek bozulmuş bu işe. Pes demiş oğlağın böylesine. Kös kös uzaklaşmış ormana doğru. En ummadığımız şey bile yeri gelir baskın çıkar bize. Bence masalımıza burada son verelim. La Fontaine masallarından elimde çok hikaye kalmadı çünkü. Onları da ayrı ayrı part olarak koymaya çalışırım. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.